Motive olamıyorum. Bir şeylere başlamak istiyorum ama bir türlü başlayamıyorum. Başlasam da bitiremiyorum diyorsanız size bir terapi sorum var. Hayatınızda size zevk veren, yüzeysel olarak değil gerçekten sizi eğlendiren, mutlu eden, zevk veren aktiviteler var mı? Varsa ne sıklıkta bunu yapıyorsunuz? Bu ne olabilir? Bir arkadaşınızla sohbet edip saçmalamak, gülebilmek, enerji alabilmek, dışarı çıkıp yeni bir yerler keşfetmek olabilir, seyahat olabilir. Artık size ne zevk veriyorsa öncelikle bunu keşfetmeniz ve hayatınıza dahil etmeniz gerekiyor. Çünkü motivasyon öyle kuru kuruya hayatınızda sadece rutin varken, sorumluluklar sizi kuşatmışken yeni bir aktiviteye başlamak neredeyse imkansız bir şeydir. Çünkü motivasyon dopamin demektir. Öncelikle hayattan zevk almanız, bu aktiviteleri keşfetmeniz gerekiyor.